Değerli izleyiciler, yine bir Neler Oluyor programıyla sizlerle birlikteyiz. Bugünkü konuğumuz Profesör Doktor Alim Işık, Kütahya Milletvekili. Kendisiyle Türkiye'nin gündemini değerlendireceğiz. Hoş geldiniz Sayın Hocam.
Hoş bulduk hocam.
Şimdi şu son günlerde gündemde olan konuyla izin verirseniz başlamak istiyorum. Bu yabancılara mülk satışı, 2B, kentsel dönüşüm, bunlarla ilgili başlayalım ve sonra sohbette Türkiye'de biliyorsunuz gündem bitmez. Diğer konulara da geçeriz. Bu yabancılara mülk satışı hakkında siz mecliste de <clears throat> görev aldığınız için bu komisyonlarla da çalışıyorsunuz, bilginiz var. Evet Sayın.
Öncelikle Alp Türk Televizyonu'na başarılı bir yayın hayatı diliyorum. Size de ve tüm çalışan arkadaşlarımıza da yaptıkları katkılardan dolayı teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim. Biz teşekkür ederiz.
Gerçekten önemli bir açığın doldurulacağı çok önemli bir girişim olarak değerlendiriyorum. Tüm çalışanlara başarılar diliyorum. Partimize, ülkemize hayırlara vesile olsun diyorum.
Sağ olun. Amin. Amin inşallah.
Bizi de program konuğu etmenizden dolayı ayrıca teşekkür ediyorum.
Şeref duyarız. Sağ olun.
Tabii geçen hafta itibariyle meclisin son kanunlarından birisi yabancılara mülk satışını öngören ve daha önce <clears throat> toplam Türkiye genelinde yabancı gerçek ve tüzel kişilere toplamda 2,5 hektar yani 25 dekar veya 25 bin metrekare üst sınırı öngören hüküm geçen hafta mecliste yapılan değişiklikle 30 hektara yani 300 dekara, Bakanlar Kurulu'ndan vereceği kararla da 60 hektara kadar yükseltildi.
Artırıldı.
Yani bu şu anlama geliyor. Eskiden herhangi bir ülkenin vatandaşı Türkiye'den taşınmaz dediğimiz gayrimenkul satın alabilirken bunun üst sınırı 25 dekarla sınırlandırılmışken şimdi
Yani halk deyişiyle 25 dönüm,
25 dönüm, şimdi bu 60 dönüme, 600 dönüme çıktı ve Bakanlar Kurulu istediği yerde istediği şekilde mülk edinebilmesinin kararını verecek.
600 dönüme.
Daha önce iş yeri ya da konut olarak Türkiye'den bu satın almayı yapabilirlerken şimdi o sınır da kalktı. İsterse tarım arazisi, ister sit alanı, isterse turizm bölgesinde herhangi bir yeri, Türkiye'nin herhangi bir yerinde bu mülkü edinebilecek. Bir de en önemlisi, şimdi ona geleceğim, karşılıklık ilkesi vardı.
Karşılıklılık, evet.
Yürürlükte olan mevzuatta o da değiştirildi. Karşılıklık ilkesi kalktı. Artık İsrailli bir vatandaş gelip Türkiye'den, örneğin son günlerde Türkiye ile ilişkilerde ciddi bir sıkıntıya girdiğimiz Suriye sınırından istediği kadar araziyi bir kişi 600 dönüme kadar olmak üzere işte 1000 tane vatandaş görevlendirse o bölgeden istediği miktarda arazi alması mümkün İsrail'in.
Ama Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları İsrail'den satın alamıyor.
Hayır. Kesinlikle gidip de İsrail'den kaldırıldığı için oradaki vatandaş gelip Türkiye'den mülk edinme hakkına sahip olurken bizim vatandaşımız bunun karşılığında gidip İsrail'den bir mülk almaya kalksa bu mümkün değil.
Karşılıklılık ilkesi kaldırıldı. Evet.
Dolayısıyla bu karşılıklı ilkesi uluslararası hukukta da çok önemli bir ilke olmasına rağmen maalesef AKP iktidarı oluşan cari açığın kapatılmasında en kolay yollardan birisi olarak gördüğü bu vatan topraklarının satış işini kendi oylarıyla geçirdiler. Ben inanıyorum Anayasa Mahkemesi, ana muhalefet partisi eğer sözünde durur da bunu Anayasa Mahkemesi'ne taşırsa şimdiye kadar bu konuda verilmiş olan diğer örnek kararları da dikkat alıp bunu reddetmesi gerekiyor.
Evet.
Çünkü 1984 ve 86 yılında da yine 2005 yılında da Anayasa Mahkemesi bu karşılıklık ilkesini ortadan kaldıran yasal düzenlemeler iptal etmişti. Yine AK Parti hükümetleri döneminde 2004 yılından itibaren 2-3 defa bu konuda girişimde bulunulmuş ve tamamı Anayasa Mahkemesi'nden geri dönmüştü.
Geri dönmüş.
Ama şimdi 12 Eylül 2010 tarihinde yapılan anayasa referandumundan sonra Anayasa Mahkemesi'nin yapısındaki değişikliği de fırsat bilen AK Parti iktidarı bu yasayı tekrar Türkiye'nin gündemine getirdi ve meclisten geçirdi.
Evet.
İnanıyorum sağduyu, evet.
İzleyicilerimize bir not olsun diye söylüyorum. Hani ana muhalefet partisi Anayasa Mahkemesi'ne gider mi diye. Milliyetçi Hareket Partisi'nin yeterli çoğunluğu olmadığı için kendisi gidemiyor.
Şimdi Anayasa Mahkemesi'ne herhangi bir kanunun iptali başvurusu ana muhalefet partisinin doğal hakkı.
Evet.
Yani onun yeterli milletvekili sayısı olmasa da bir parti ana muhalefet partisi ise bu hakka zaten sahip oluyor.
Evet. Sahip.
Başka bir partinin Anayasa Mahkemesi'ne bu konuda başvuruda bulunabilmesi için en az 110 milletvekilinin imzasıyla böyle bir iptal davası açması lazım. Ama şu anda ana muhalefet partisinin dışındaki hiçbir partinin bu çoğunluğu olmadığı için artık Anayasa Mahkemesi bu başvuru yapılırsa ona göre değerlendirecektir.
Evet.
Tabii bundan önceki <clears throat> gündemde maalesef 2B arazilerinin
Ona geçmeden birazcık Yunanistan'a güldüğümüz için mi bunlar başımıza geldi acaba?
evet.
Çünkü Yunanistan bu krizi yaşayınca işte adaları satıyor bilmem ne, bizim medyada da yer aldı. Şimdi bizim de onlardan bir farkımız yok. Pek elimizde ada olmadığından herhalde bu sefer <laughs>
Şimdi o zaman biraz daha açayım ben bunu.
lütfen
Aslında geçen dönem, yani 23. dönemde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde çok ciddi tartışmaların yaşandığı bir kanun görüşülmüştü. Bu mayınlı arazilerin temizlenmesiyle ve temizleme işinin karşılığında da 49 yıllığına kadar bu arazilerin temizleyen firmaya verilmesiyle ilgili bir kanundu bu.
temizlenmesi, evet. Temizlenen araziler, evet.
Bu kanunu itirazlarımıza rağmen, o günkü muhalefetin tüm itirazlara rağmen yine Adalet ve Kalkınma Partisi oy çokluğuna güvenerek, dayanarak bunu geçirmişti. Ama şükürler olsun ki o günkü Anayasa Mahkemesi bu işi iptal etmişti.
Evet, o bir İsrailli bir firmaya verilecekti.
Yani vatan toprakları, aynen öyle. Vatan toprakları yapılan bir işin karşılığında 49 yıllığına kadar uzanan bir sürede kiraya verilemez diyerek bunu geri döndürmüştü. Ondan sonra Adalet ve Kalkınma Partisi bu işin önünü nasıl açarız arayışına girdi ve biraz önce bahsettiğim 12 Eylül 2010 tarihinde yapılan referandumun içerisindeki maddelerden birkaçı Anayasa Mahkemesi'nin yapısının değiştirilmesine yönelikti. Bu aslında
Bunların hazırlığı oldu.
bunların hazırlığı oldu ve gerekçesi oldu.
Evet. Evet.
Çünkü orada artık İsrail'le Irak arasındaki Suriye koridorunda mayınlı araziler 800 kilometrenin üzerindeki bir arazi ki 910 kilometre sınırımız var. %80-90'ı mayınlı arazi. Onun temizlenme işini İsrailli bir firma Amerika'nın desteğiyle almış olsaydı zaten bugünkü Türkiye-Suriye ilişkilerinin bozulmasına da gerek yoktu.
Evet.
Oradan İsrail kara sınırından kendisi, Irak'ta da zaten istenen bir yapı oluşturuldu. İran'a kadar olan koridorda bir sıkıntıyla karşılaşmayacaktı.
Tabii konunun şimdi konuyla, evet, konuyla şu andaki konuştuğumuzda alakalı değil ama alakalı.
Aslında konunun özü orada.
İşte Milliyetçi Hareket Partisi o referandumda hayır demişti.
Evet.
Hatırlarsanız bazı aklı evveller de Niye hayır diyor vesaire filan demişti.
Aynen öyle.
Bugün tek tek bütün söyledikleri çıkıyor. O gerekçelerimizin hepsi evet keşke ama
Keşke biz haklı çıkmasaydık. O gün niye hayır dediğimizi vatandaşımızın bir kısmı anlayamamıştı ama şimdi anlıyor.
evet daha
Anayasa Mahkemesi işte yasaların iptali ile ilgili çok önemli bir görev yapan üst mahkeme. Bunun itirazı da yok. Anayasa Mahkemesi'nin verdiği karar da kesin. Dolayısıyla şimdi Anayasa Mahkemesi'ndeki yapı değişikliğiyle İktidar Partisi artık kendine uygun bir kompozisyon oluşturduktan sonra bu tür vatan toprağının satışına kadar varan çok tehlikeli yasaları çıkarmakta bir beis görmüyor. Çünkü Anayasa Mahkemesi de güveniyor. Ama ben inanıyorum Anayasa Mahkemesi üyeleri içerisinde de vicdanı sızlayacak vatansever insanlar vardır. Bu yasayı da mutlaka geri döndürecekler. Çünkü bunun bir şekilde geri dönmesi lazım. Aksi takdirde artık bizim bugün yaklaşık 170 milyon metrekareye varan Türkiye-Suriye sınırında Suriyeli gerçek ve tüzel kişilerin üzerinde tapusu olan arazilerimiz var.
evet. Evet.
Bu insanlara bir şekilde doğrudan ya da dolaylı olarak birileri belli paraları verip de bu toprakları bize verin dediğinde bu kargaşa ortamında belki birçoğunu İsrail ve Amerika dolaylı olarak ele geçirecektir.
Şimdi bu İsrail'in kuruluşunu belki hatırlatalım.
Aynen öyle.
O zaman da biliyorsunuz Araplardan toprakları satın alarak İsrail, bugünkü İsrail devletini kurmuşlardı.
Aynen öyle. Evet.
Artık vaat edilmiş topraklar buralara kadar filan uzanacak yani bu besleyeyle.
O nedenle inşallah ben şundan ümitliyim. Kamuoyunun o zamanki mayınlı arazilerin temizlenmesiyle ilgili yasada gösterdiği tepki, şimdi yabancıların mülk satışı ile ilgili yasada da oluşacaktır. Aksi takdirde buradan gelecek parayla bu cari açığın kapatılmasını düşünen iktidarın bunun arkasında başka niyetlerinin olduğunu da bu kamuoyu öğrenecektir. Bu işin mutlaka geri dönmesi lazım. Aksi takdirde Türkiye'de zaten 1934 yılından bu yana var olan ve iktidar partisinin de zaman zaman işte eskiden de vardı, şimdi de buna benzer kanun değişikliği yapıyoruz. Bunda ne var gibi masum gerekçelerle kamuoyunun gündemine getirdiği bu konunun en önemli dezavantajı diyeyim, karşılık ilkesinin bu defa olmaması. Evet, 1934'ten beri vardı ama sınırlı vardı.
Evet yani
Bazı arazileri kesinlikle mülk edinemiyorlardı ama şimdi bu arazi seçme işi ortadan kalktığı gibi karşılıklık ilkesi, yani mütekabiliyet esası dediğimiz esas ortadan kalktı.
O nedenle bunun mutlaka dönmesi gerekiyor. Tabii bundan önceki, biraz önce girdiğimiz 2B arazileri de <clears throat> yine iktidarın belirli bir miktarda gelir elde etmeyi amaçladığı bir kanundu. Burada da yine asıl yıllarca bu araziler üzerinde ecri misil ödeyerek kendi geçimini sağlayan orman köylülerinin edinebileceği bir miktarı aştı bu kanunda getirilen sınırlamalar. Dolayısıyla şimdi parası olan o vatandaşın yıllarca üzerinde uğraştığı araziyi gidip alabilecek. İşte bu 2B arazisinde normal şimdiki cari fiyatların %70'ini biraz da indirim peşin ödeme vaadinde bulunursa indirimle elde edilebilecek orman köylüsü zaten o parayı elde bulamayacak.
Tabii ki. Yani alım gücü zaten yok.
Alım gücü zaten yok. <clears throat> Oradan da alınamayan orman köylülerinin alamadığı arazileri artık bugünkü fiyatın %70'i peşin ödemesi halinde de %20'lik bir indirim var. %50-60'lık fiyatıyla çok rahatlıkla bu çıkan son yabancılara mülk edindirmenin önünü açan kanundan da yararlanarak 2B arazilerin de birçoğunun yabancılar tarafından alınacağını birçok insan öngörüyor ve öyle de olacak büyük ihtimalle. Bu da yetmiyor şimdi. Sırada kentsel dönüşümle ilgili bir yasa tasarısı var. Daha önce meclis gündeminde tartışmaları başlamıştı. Evet. Yarıda kestiler. Çünkü 2B'den elde edilecek gelirlerin %90'ını da kentsel dönüşüm amacıyla kullanmayı öngörüyor şimdiki bu gelen yasa. Madem ki samimiyseniz 2B'den gelen parayla orman alanlarını çoğaltalım. Orman köylüsünü destekleyelim. Biz bu önerilerimizi hep meclis ortamında tartıştık. Maalesef onu da değiştiremedik. 2B konumundaki arazilerin satışından elde edilecek gelirin %90'ı da şimdi kentsel dönüşüm amacıyla yine rant esaslı birçok konuda kullanılacak. Böyle de olunca bu haftada herhalde büyük ihtimalle bu kentsel dönüşümle ilgili yasanın tamamlanması, yani afet riski olan alanların kentsel dönüşümüne imkan veren yasa yasalaşırsa, kanunlaşırsa artık iktidar elinde kalan zaten şimdiye kadar tüm özelleştirmelerle yaklaşık 40 milyar dolarlık bir para elde etmişti. Özelleştirilecek, satılacak bir şey kalmadı. Kalan vatan toprakları oldu.
Kalmayınca
İşte bu orman arazisidir ya da normal tarım arazisidir veya turizm arazisidir. Hiç fark etmiyor artık. Tümü önündeki engeller kalktı. Satışa hazır halde. Buradan gelen <clears throat> parayla çok iyi olarak ifade ettikleri ve kamuoyundan gerçekleri saklayarak her fırsatta övünerek söyledikleri ekonominin açıklarını kapatmayı amaçlıyorlar.
durumunun ne halde olduğunu göreceğiz.
Evet.
Geçen gün Türkiye'de böyle eskiden kurulmuş mahalleler var. Mesela Anıttepe bunlardan biri.
Evet.
Orada şahit oldum. Bir apartmanın birinin yaşı 50 yaşının üstündeymiş. Vatandaş diyor ki buralardan taşınıyoruz diyor. Apartmanı devlet yıkacakmış ya da elimizden alacakmış.
Evet.
Yani vatandaşa diyor ki bu korku vatandaşın içerisinde, bunu konuşuyorlar yani.
Evet.
Tabii ne kadar hangi sınırlarla çıkacağını henüz bilmiyoruz. Ama belli ki vatandaşın böyle bir kaygısı oluştuğuna göre belli ki halihazırda oturdukları evlere diyecekler ki boşalt, biz yık diyecek. Yıkmazsa el koyabilecek. Bu konuda da Başbakanın bir açıklaması da oldu esasında.
Evet.
Bakalım ne olacak?
Şimdi bu yasanın öyle tehlikeli maddeleri var ki, aynen dediğiniz gibi. Şimdi hükümet ya da Çevre ve Şehircilik Bakanlığı herhangi bir şehirde, herhangi bir bölgeyi ben